Herkese merhabalar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle adı yalancı su böreği ama tadı gerçek su böreği tadında bir börek tarifiyle geldim. Buyurun yapılışına geçelim. Orta boy dikdörtgen bir borcama altını yağlayıp dört adet milföy hamuru bize lazım olacak. iki adet milföy hamuru hiç kesmeden uzun bir şekilde bu şekilde borcamın altına yerleştirelim arkadaşlar. dört adet de taze yufka lazım bize. Bir adet yufkamızı borcamın içine yerleştirelim. Hiç kesmeden sıvı harcımızdan bir kepçe, bir buçuk kepçe ilave ediyoruz. Sıvı harcında da bir sade soda, bir şişe, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta beyazı içine sarısı üzerine bir pakette kabartma tozu arkadaşlar. Bunu sadece karıştırıyorsunuz, bu kadar. İç harcı için bu. Toplam bize dört adet yufka lazım. Birini bütün bir şekilde borcama yerleştiriyoruz. Geriye kalan üç böreğimizi bir buçuk orta katına, bir buçuk da en son içine yerleştiriyoruz. Bakın bir buçuk böreği yufkayı bu şekilde kestikten sonra içine yerleştiriyoruz. Her katını da iç harcından, sıvı harcından ilave ediyoruz. Daha sonra ben üç çeşit peynir kullandım. Kaşar peyniri, maydanoz, lor peyniri, bir de ezine. Ne kadar peyniri çok olursa o kadar lezzetli oluyor. Mutlaka bunu deneyin. Hatta eğer zamanınız varsa bir geceden hazırlayın. Buzdolabında bekletip ertesi gün kahvaltıya ya da çaya misafiriniz geldiği zaman çıkarıp pişirin, sıcak servis edin. Mutlaka bu tarifi deneyin. Misafirlerime yaptım, çok beğendiler. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Geri kalan yufkamızı keserek bu şekilde ilave ediyoruz. Sıvı harcından birer kepçe, birer bir buçuk kepçe bu şekilde her tarafını ıslatacak şekilde dökelim. Bakın sağlam olan yufkamızı bu şekilde etrafında katlıyoruz. Kalan sosumuzu en son üzerine gezdiriyoruz. Bu şekilde katlayıp böreğimizi kapatıyoruz.
Daha sonra iki adet milföy hamuru daha lazım olacak bize. Yani toplamda dört tane, dört, iki tane altına, iki tane de üzerine kapatıyoruz. El yardımıyla böyle açarak her tarafını kapatın. Gerçekten hiç su böreği yapmanıza değmez. Bunu yaptığınız zaman diyeceksiniz ki gerçekten hem pratik hem lezzetli. Yumurta sarısını üzerine sürün. yüz seksen derecede pişirelim. Yumurta sarısı sürdükten sonra dilimleyin. Dediğim gibi gerçekten su böreği daha zahmetli, lezzetli tabii ki ama bu da onun gibi bedel yani. Şimdi deneyenlere afiyet olsun. Bakın kabarması bu şekilde. Üstü altı kat kat, içi de yumuşacık peynir dolu su böreği. Dediğim gibi adı yalancı su böreği ama tadı gerçek su böreğinden bir börek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenme ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun.